Ulan Feride, bu adam yakında senin de icabına bakacak bak gör. Eylül'ümü benden ayırmanın hesabını senin burnundan fitil fitil getirecek bu adam. Fitil fitil getirecek. Bu kim lan şimdi? Avukat. Alo, Kemal Yılmaz konuşuyor. Buyur avukat.
Kemal Bey, yakında temyiz davanız görülecek. Bakın açıkça söylemem gerekirse durum umutsuz. Sonuç aleyhinize çıkabilir.
Sonuç aleyhime çıkabilir mi? Bugüne kadar önüne avuç avuç para döktüm lan ben senin. Ne biçim avukatsın lan sen? He? Ne yani? Şimdi bu adam hapishaneye girecek öyle mi? No, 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 no. Bu adam hapse falan giremez avukat bey. Sen şimdi ne yapıyorsun, ediyorsun? Allem edip kallem edip bir çaresini buluyorsun işte o kadar.
Temyiz son durak Kemal Bey. Başka yolu yok.
Allah senin de belanı versin lan o zaman dolandırıcı herif. Bana bak lan avukat. Seni de yazdım kara kaplı deftere. Duydun mu lan? Seni de yazdım.
İnşallah ömür boyu hapislerde çürürsün. Çıkarmasınlar seni oradan. Allah'ım çok şükür. Kızım kurtulacak sonunda.
Ok yaydan çıktı artık Mesude. Ok yaydan çıktı. Bu adam hapse falan girmeyecek. Eylül'ümü de alacağım, basıp gideceğim buralardan. Duydun mu? Eylül'ümü de alacağım, basıp gideceğim buralardan. Zaten artık başka çaresi de kalmadı.